Madness Kombat 7.5. Yine Nevada ve sıkıldım anasını satayım. Dinini ninini. Sayın Enginar ve Victimlar. Saldırıya hazırlanın lütfen. Lan bu enginar nereye gitti? Ha ha ha. Biz geldik. Oy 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 oy. Selamun aleyküm. Dıp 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 dıp. Oy.
Ula sence nasıl bir gün Deimos?
Saldırı geliyor sanırım.
Vallahi çok kötü.
Olamaz Deimos bile amfra.
Ula millet geldi.
Ula tamam, o kadar fazla şaşırmaya gerek yok. Yemin ederim. Riv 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 di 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 di. Şu anda dünya saatine bakınca kromin. Oo. Vay canina. Ne diyor bu? Allah Allah Allah. Hemen bir Google Asistan'a soram ne diyecek? Alo Google Asistan. Şu anda Türkçe dublaj yapayım. Bana tavsiye ver. Tercih ettiğin dili istediğin zaman değiştirebilirsin. Bunun için dilini seçmen yeterli. Neyse ben seninle sohbet etmeye geldim uşak. Hay ben senin gibi aslında. Uy uy uy. Lan. O da millet saldırayı. Don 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 don. Ulan siz kimsiniz? Bunlar ATB Soldat abi. ATB Soldat mı? O kim lan? Vallahi de adı ATB Soldat bunun. Bunların adı ATB Soldat abi. ATB Soldat. ATP mi? Aklıma Venüs APT geldi. Venüs APT kombosu. Selamlar. Uy. Zıptidi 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 zıptidi. Ni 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 ni. Evet, muhteşem bir saldırım lazım bize. Ne yapacağız? Ni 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 ni. Bın mın mın mın. Bilram ni. Ni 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 ni. Allah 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 Allah. Ne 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 ne. La la o kalbim koçiki.
Lan bildirim geldi bana. Vallahi bildirim geldi. Oğlum bir kez daha bildirim geldi. Dur ne bildirimi? Ana deprem bildirim gelmiş. Dur hele şimdi hiç sırası değil. Uy uy uy. Ula sıçtık galiba.